Akçakoca'nın Çuhallı, Çınar ve Kadınlar Plajı'na yapılacak olan mahmuz inşaatı için şehir merkezinde çalışmalara başlandı. Çınar plajına dökülen molozlar dalgaların altında kalırken vatandaşlar inşaat çalışmalarını izledi. Akçakoca Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Mustafa Karakaş, mahmuzların kıyı balıkçılığına oldukça zarar vereceğini bildikleri için karşı çıktıklarını söyledi.
E, korktuğumuz başımıza geldi desek yeridir yani. Şu anda dökülen e, molozların çok e, küçük olmasından dolayı, taşların çok küçük olmasından dolayı küçücük bir e, poyraz fırtınasında anında e, hepsi dağıldı, kıyıya yayıldı. E, toprak söz konusu, sonuçta bu kayalar topraktan çıkıyor. Tabii ki bu şekilde bir bulanıklık söz konusu olacak ama e, zaten buralarda bu tip yapılar, Karadeniz sahillerinde bu tip yapılar dursaydı, durabilseydi, limanımızın da bildiğiniz gibi, ben çocukluğumdan çok iyi hatırlıyorum. E, fırtınalarda limanımız altmış metre daha açıktan yapılacaktı ama dalgalara dayanamayarak e, fırtınalarda kayalar, o görmüş olduğunuz o büyük kayalar döndüğü için kıyıdan mendirek ona göre altmış metre daha kıyıya yakın yapılmış durumda.
Karakaş, bu işe balıkçı gözüyle baktıklarını ve çok sayıda fikrin bir araya gelerek bu işe karşı çıktıklarını belirtti.
Yani birileri işte bu konuda bizi öcü olarak da gösteriyor. Ve bizim üzerimizden oynanan durumlar da söz konusu, bizim üzerimizden oynuyorlar. Ve biz biliyorsunuz bu işi mahkemeye taşıdık. Hani ÇED raporunun olmamasından dolayı, çünkü bu tip fikirleri kimse dinlemedi ve bunların önlemini hiç kimse almadı. Burada sadece birileri işte ben yaptım, ben istedim, işte iyi olursa Allah'tan olur, olacak, kötü olursa bizden olacak, işte ben söylemiştim denilecek. Yani bu şekilde iki ucu açık bir konuyu tamamlamaya çalışıyorlar. İnşallah başarılı olurlar. İnşallah bizler e, haksız çıkarız.